Herkese merhaba, ben Oğuzhan ve Robocraft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz ve başarabilirsem bu bölümde facecam eklemeye çalışacağım. Evet, Robocraft hakkında biraz bahsedelim. Şimdi, hoppa yanlış oldu ya, dur, geri geri. Robocraft bildiğiniz gibi bizim kanalımızın banko serilerinden bir tanesi, amiral gemilerinden bir tanesi fakat bazı arkadaşlar, yani ben bunu duyuru videosunda da belirttim. Hani beni sık boğaz etmeyin dememe rağmen halen daha inatla Robocraft çek lan gavat demeye devam ediyorlar yani. Açıkçası hoppa ne uçtum be. Eğim yaman beyim yaman göstermek istemiyorum. Yani onlarla herhangi bir inatlaşmaya da girmek istemiyorum. O yüzden abi, yani siz bu kanalda adam gibi Robocraft videosu izlemek istiyorsanız, ki başka kanal da yok zaten. O yüzden lütfen abi sözlerinize, hareketlerinize, laflarınıza, tavırlarınıza dikkat edin. Robocraft videosunu neden çekiyorum şu an? Çünkü bana mesajlarda belirttiler. Ben de kendim biraz incelemiştim. Güncelleme gelmiş. Gördüğünüz gibi etraf değişik. Baya güzel güncelleme gelmiş ama. Sağlam güncelleme gelmiş. Taş gibi güncelleme gelmiş. Öyle böyle değil. Aman tanrım. Neyse. Güncellemeden ötürü ben de bir inceleme yapayım dedim. Bu güncellemeye. Yalnız sınıfta kaldı benim araba ya. Kameraya alışamıyorum şu an. Ben kadrajda mıyım değil miyim hiç fikrim bile yok yani. Hiç değilimdir. İşte fakirlikten ikinci monitör yok ki yani, bakalım. Kadrajda mıyız değil miyiz ben bir gene güvenemedim. Şöyle durayım. Ay. Ah tam bak şu an kamerayla yüz yüzeyim bak. Bakışıyoruz kamerayla, tamam. Bu arada çekim programını değiştirdim. Kamera çekim programını. Şeye geçtim. Ya sikeceğim yapacağınız işin amına sokarım ya. Build kısmı böyle olmuş. İğrenç. Nefret ettim. Böyle bir çirkinlik olamaz. Hani benim Mars'ım? Hani benim kızıl gezegenim nerede? Ben böyle istemiyorum. Ben kızıl gezegenimi istiyorum ya. Drive Fight kısmında yeni fight eklenmiş. All bots.
Şimdi bu biraz karışık. The Pit diye bir şey eklenmiş. Ona bir bakalım. The Pit'e bir bakalım. Hatta ben gene güvenemedim. Bu araçta girmeyeceğim. Çünkü bilmiyorum nasıl bir şey olacak. O yüzden ben gene en güvendiğim, en iyi kullanabildiğim araçla gireceğim. Tabi biraz ayarladıktan sonra. Ben bunun bütün bok gibi silahlarını kaldırdım değil mi? Ben bunu bayağı güzel uğraşmıştım en son üstünde. Tamam, şu an iyi. Şu an iyi, evet. Oo, 9M. Robot rengi bayağı değişmiş şeyler ya. Neyse. Parça eklendim yavrum. Parça eklenmediyse benim için güncelleme pek de hani mühim değil. Ufak tefek değişiklikler. Parça niye eklemiyorsunuz mübarekler ya? Ben hala hareketli mekanizma yapacak şeyleri bekliyorum. Onları hiç eklemiyorsunuz yani. Bekleyelim bakalım. Bu arada facecam kaydını ayrı programla aldığım için videoyu durdurma şansım yok. O yüzden maça girdik girdik giremedik, taklaya geldik yani. Durumlar bunlar. Robocraft yetkililerine telefon açıp lan benim kanalım var, hayırdır lo, benim maçı erken alın falan diyesim var ama işte bilmiyorum, olur mu öyle şeyler. Bakın şimdi 24 saniye oldu bile, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 31'de bile almadı be. Lanet olsun. Şimdi düşünüyorum. Diyorum mübarek sen neden beni almıyorsun bu maça? Sonra aklıma geliyor. Bu oyun iğrençti değil mi? Ya. Bu arada şu benim arkamda gördüğünüz teçhizat kurmak için var ya, kaç saat uğraştım ha. Yani bu kamera kaydı için çok uğraştım. Aha aldı. Ne? Tek miyim lan ben? Abi. Abi uçağım ama sıkıntı yok. Abi. Hop. Lan. Abi sikeceğim bir saniye.
You are in the pit.
Heh.
Get ready for battle.
Za. Hop güm. Hop, nereden vurdun lan? At kafası. Abi tarıyor. Tarıyor. Oğlum bu ne lan, bunlar birbirlerini mi öldürüyorlar? Aa. Çok enteresan. Herkes tek mi lan bunda?
Kontroller mi değişti? Düşene vurmayın ya. Bana sık var ya, başına bela. Bak bak sıkıyor bak bak.
New leader.
Bak sıkma dedim bak. Bak şimdi ben nasıl iyileşeceğim ya? Tamam benim hayatımı kaydırdı. O ne lan? O ne lan öyle? Nesin sen? Ne yaptınız oğlum oyuna? Ben düz gidemiyorum ki. Benim uçak perte çıktı şu an, perte. Abi tak. Abi lanet olsun. Çok güzel yerimden vurdunuz. Tebrik ediyorum. Hareket edemiyorum ya. Şuna bak, kaldım buralarda. Aa şuna bak. Şuna bak, şuna bak, şaka gibi. Kontroller değişmiş. Kesinlikle kontroller değişmiş. Bunun daha mantıklı bir açıklamasını düşünüyorum. Abi sniper var. Oo, herkes tek, çok kötü. Sanırım iyileşmek için adam öldürmek gerekiyor. Ben böyle anladım. Vuramadım. Hah, boş ver. Evet, The Pit çok kötü. The Pit kötü. The Pit Abi vuramadım. Nasıl oluyor ya? Öf. Bak adam hacker gibi ya. Şunun tipine bak. Şunun tipine bak. Allah belanı versin. O tip ne öyle? Ben buradan bunu indirmeyeyim lan. Çok inandım şu an ama. Aha vallahi vurdum abi. İkinciyi vuramadım ama. Abi çok kötü ya. Vuramıyorum. Abi vuramıyorum ya. Geçen de olmuştu. Millet izleyiciler denk geliyormuş. Ben onlara küfür ediyormuşum diye kızıyorsunuz ama abi siz de beni vurmayın o zaman be. Madem izleyicisiniz yani. Aha amına koydum. Koyamadım. Abi beni niye vuruyorsun? Bitch! Sen beni bok vurursun zaten oradan. Tek kanatla bile çok iyiyim. Tek kanat diyorum. Bir kanat yokken. Evet. Öyle. Hoppa tamam. Bunların ikisine beraber basınca böyle dönüş yapabiliyorum. Güzel. Hop güm. Vuramadım. Bir şeyler vurmam lazım bence artık. Aha. Vurdum. Hop. Hepiniz alırım lan ben.
You have killed the leader.
Tabii ki de liderim.
Rampant.
Ne sandın? Toynam. Aa, intihar mı etti o? Yeniden mi doğuluyor? Vuracak.
Ne haber lat kafası? Ben anlamadım bu maçı ya. Biri bana bunu anlatsın yorumlarda. Niye kimse bana saldırmıyor? Beni zararsız mı görüyorlar? Ya da benden puan... Aha, hepsi tamamlamış kanatlarımın. Şimdi sıçtım lan. Aa! Aa! Nasıl öldüm lan ben? Neyle vurdunuz lan bana? Aa, yeniden doğabiliyormuşuz, o güzel. Ananı sevdim çocuğu, onu öldüreceğim. Öldüremeyeceğim. Allah belanı gene nerede? Oha, nereden vurdun Rıza baba? Adam oğlum nereden vuruyorsun lan? Abi çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Nereden vurdun? Çok kötü. Piç. Piç. Saate de bakmadım. Kaçta başlattım lan ben videoyu? Evet. Neyse ya, çekelim. Bir şey olmaz. Çok taktiksel gideceğim bak. Uçağımda tamir olmuşken ilk önce şunu öldüreceğim bak mesela. Mesela bunu. Allah belanı versin. Nasıl vuramadım ben onu ya? Onu vuracağım ama o piç. Aa, beni vurdu. Allah belanı. Mikrofon kapalı değildir umarım. Saygılar dayı. Vurma beni. Vurma, vururum seni. Aha böyle vururum bak bak bak. Şekil yapıyorum bak. Bak nasıl şekil öldüreceğim bak şimdi oba. Beni vurmaya çalışıyorlar. Yalnız adam mega robot lan galiba. Ölmüyor. Ölümsüzlük hack'i açmış. Aha gel lan gel gel. Seni gidi troll piç. Trolleri hiç sevmem ben burada. Biz burada trolleri sevmeyiz. Ada bak, adı bile troll. Geber. Öldün mü? Aynen. Şimdi şurada bir eleman vardı. Ben onu bir... Ah şöyle Turan taktiğiyle vurdum. Allahu Ekber taktiğiyle bir daha vurdum. Lan kel, imana gel taktiğiyle de vurmak istiyorum ama uçak düz gitmiyor. Uçak düz gitse ben onu var ya hayatta kaydırırım şu an. Tabii ki de. Hop güm. Allah belanı. Aa, oh yes. Ne güzel öldüm ama bakın. Böyle öyle bir güzel ölmedim yani. Çok güzel ölmedim mi? Yani çok güzel ölmediysem. Aha. Ananı sevdiğim çocuğu, onu öldüreceğim. Zaten bitirdim. Oğlum alan hasarı mı küçültülmüş bu silahların? Ben niye öldüremiyorum milleti vurup vurup ya? Şuna bak, tipe bak şundaki. Herkes tek bunun anladığım kadarıyla ama güzel olmuş ya. Sevdim bakın bunu.
Sen bir geber. Biz seninle bir yalnız kalalım. Ben bir havada durma teknolojimi kullanayım sende. Oğlum elektrik kokusu alıyorum lan. Sesi alıyorum lan ben burada. Böyle bir şey mi eklendi? Tabii ki de Rampant. Ne haber la troll he? Ha, troll müsün sen? Troll müsün sen? Millete trollük peşinde misin sen? Hop, çok tehlikeli bir araç o. Aynen. Sen onu patlatırsın, ben de seni patlatırım. Za. Abi çok sevdim bu maçı lan. Orada biri var. Ne haber Pampa? Nasılsın iş? Bok vurursun sen beni. Havada duruyorum lan ben. Manyak. Abi taktik yapacaktım, yemedi. Şuraya sıkışmayak da. Aha. Ha, intihar etti lan. Dayanamadı benim verdiğim acıya. Hop. Güm. Oo, bir de King yapmış şuna bak. Güm. Aha böyle vururlar adama. Aha eski prolum geri geldi. Yemin ediyorum eski prolum geri kaldı. Her attım vurur muyum? Hadi oğlum. Hadi kuzum. Hadi yavrum. Oba. Hadi oğlum. Aman tanrım. Hala proyum ya. Çok proyum. Keşke ölsem. Sen anca onu vur salak. Ben seni geberttim burada. Hayatına kaydırdım. Bence bu işte bir iş var ama. Daha bakalım nedir. Orada bir adam var. Bana doğru gelecek. Aha bum. Troll. Aa ben bu trollü öldüre öldüre bir kaldım ya. Ama trollün şöyle güzel bir şey var. Mesela vuruldukça şeyi gidiyor ya bunun. Şu vurma şeysileri. Bak vurdukça canınız yenileniyor. Hoppa, orada bir şey var. Orada bir şey var. Bak o çok tehlikeli. Sen çok tehlikelisin. İçinden geçti lan. Oğlum vurdum. Damage gitmedi adamdan. Ne oluyor lan? Battle Stats. Bu kadar mıydı yani? Ya sikeceğim error'unu ya. Default mu? Nasıl lan? Oğlum amaç öldürmemek mi? Anlamadım. Bana bunu açıklayın. Bana bunu bulun oğlum. Gerçekten anlamadım. Vallahi anlamadım. Anlamadım. Bu ne ki bu yani? Nedir ki yani? Bu neyin neye olacak yani? Neye ne olacak? Anlamadım.
Kesinlikle anlamadım. Bu arada kamera göstereyim. Şunun kutu açılışını. Şu mouse'un kutu açılışını abi. Çektim. Fakat video bozuk formatta çıktığı için telefonun geri zekalılığından onu yüklemedim. Çok da güzel bir tanıtımdı. Bu mouse'u var ya, atıyordum ben bunu tavanda kırıyordum ya. Öyle de güzel. Kablosundan çevirip bu şeye vuruyordum ya, topa vuruyordum. Öyle fantastik deneyler yapıyordum yani. Tam faşist test. Faşist testler yani. Ne denir? Fetiş, fetiş he, hatırladım. Fetiş test yani. Bir de şu aracı alalım. Bununla da bir şeye girelim abi. Şu neymiş ya? Bunu merak ettim. Buna bir girelim. Bu şey pratiğin eski hali mi? Pratik mi yani bu? Evet, pratik. Ha, sıkıcı. Ama üstte göstergeler gelmiş. Kaç öldüğünüz falan yazıyor. Allah'tan onlar güzel. Mesela ben bunu buradan çok büyük geçmiş olsun dayı. Özür dilerim ama yani. Heh. Böyle de güzel bir arkadaş yani bu. Tabi bu araç daha geliştirme sürecinde. Bunu daha doğru düzgün kullanmadım o yüzden. He öyle. Bakın mesela orada bir... Aha, vuramadım. Nasıl vuramam ya? Tuttuğum yere vurmuyor. Dönmüyor. Kaçta gidiyorsun dayı? Az yavaş git lan. Mega Robot'a tek atayım mı? Atamadım. Niye atamıyorum lan? Aa, mega şey. Bakın mega koltuk böyleymiş. Mal. <laughs> Gerisi önde duruyor. Aa, <laughs> uçan şey. Aa, fizik kurallarına karşı koyarken ben. Mega koltuk bile tek vuruşta gitmiyor ya. Çok iyi. Ama yakında biz de oluruz yani. Çünkü yeni güncellemeyle gelişmek kolay olur diye tahmin ediyorum. Ya burası sıkıcı işte. Burada canlı yok ya. Bak oyun nasıl bozulur abi. Çok güzel ses efekti oluyor böyle. Bakın şimdi şunun kafasından. Bakın bu bunun kafası ya. Vurduğunuz anda hepsi gider abi. Böyle bir kural var. Aynı o şeylerdeki gibi, kristallerdeki gibi. Koltuğun etrafı falan sıktığın zaman. Bana niye sürekli error veriyorsun? Bunu da bir açıklayın ya. Normal maç kapısı sanırsam ya. Aynen baksanıza yok. Ranked yani boss battle bu sayılır büyük ihtimal. Şu coming soon yazan boss battle'dır. Test robot, bu da test robot. Şunların ikisi test robot olmuş. Team Deathmatch kalmış zaten. Battle Arena aynen devam ediyor. Pit diye bir şey eklenmiş. Herkes tek. Ranked Time'da boss battle yani o bizim eski savaşlar kalkmış abi. Çok da güzeldi onlar ya. Şimdi bir inceleme yapalım sizinle şurada.
Bu arada cidden hani bu aracı ve diğer araçlarımı çok yapmak isteyenler var. Özellikle bunu ben o yüzden size şöyle bir çekeyim şunu. Şöyle abi 1, 2, 3 yani bayağı bunu sayın abi. Böyle ben bunu farklı açılardan durayım. Saya saya yapın çünkü artık bildiğim kadarıyla markette falan yok bu. Aynen yok. Ama şöyle çok şekil bir araç var ya. Şunu bir gün alasım var ya. Çok şekil değil mi? Aynen. Eagle 9'muş. Çok güzel ama baksanıza bunun var ya kanat kırın kırın kanat dolu zaten üstü. Her tarafı kanat anasını satayım. Bunu bir gün yapalım ya sizinle. Gerçekten. Bunu yapalım bir gün. Çok şekil ya. Vallahi. Bakın bu çirkin mesela bu. Aa, bu. Gene güzel de bu gene de. Ama öbürü güzel. Şimdi şurası açılmış diyeceklerdi. Açıldı demişlerdi bana yorumlarda ama hala açılmamış. Evet. Aa, sizin adınıza ne üzüldüm. Hepiniz silinmişsiniz. Çok büyük geçmiş olsun. Yeni alabileceğim bloklar arasında hala yeni bir şey olmaması garip. Evet. Bu arada çok sıcak hava ya. Ben bu sıcakta nasıl yaşıyorum bilmiyorum. Şimdi önümüzdeki maçlara dair şurada bir bakalım etrafa. Level atlayamadık maç. Atlasaydık güzeldi. Şimdi MK10'lar tekerleklerle bir proje düşünüyor muyum? Kesinlikle hayır, çünkü tekerlekler pok. Yani eskiden bildiğiniz gibi biz Robocraft'ta ilk başladığımız zamanlarda tekerlekler çok güzeldi. Yapıyorduk yani her şeyi ama şimdi tekerleklerin kontrolü her şeyi çok kötü. O yüzden abi benim gene projem, önümüzdeki projem Hoverblade olacak. Hoverblade'lerle güzel bir araç yapacağız. Çok güzel olacak ama öyle böyle değil. Ama ben onu düşünüyorum hala proje aşamasında olduğu için. Hala yani proje aşamasında olduğu için onu daha yapmayacağız. Baya böyle bunları falan kullanacağız. Öyle böyle değil. Emmeli gömmeli çat çut çok güzel olacak. Thruster manyağı yapacağız falan. Silahları da şeyden düşünüyorum şu SMG'lerden. SMG'lerden koyacağız. Zırh fazla doldurayım mı? Onunla kararsız çünkü yavaşlatıyor ama Hoverblade olduğu için bence pek de etki edeceğini sanmıyorum ama şöyle bir şey var. Çok hantal yapıyor arabayı. O yüzden hani kaliteli bloklarla doldurmak benim için zırh koymaktan daha güzel olabilir. Çünkü zaten bildiğiniz gibi şu bizim aracın. O değil bunun. Değil. Hangisinden? Ha bunun. Bunun abi her tarafı zırh. Yani açıkta tarafı çok az. Şurasına oraya da vurmak çok zor. Yandan vurmak lazım. Bayağı boyuna zırh olmasına rağmen bu araba çat çut gidiyor yani. O yüzden zırh pek de iyi önemli bir şey olduğunu sanmıyorum. Bu arada videonun kaç dakika olduğu hakkında fikrim yok ama ben videoyu bitirmek istiyorum gerçekten. Çünkü yani çalışmam gereken dersler falan var. Bayağı ödevim falan var. Yapmak istiyorum. Aradan Robocraft videosu çeksin diye dedim. Dediğim gibi şunu unutmayın abi. Yapmayın. Zorlamayın adamı. Robocraft çek. Allah belanı versin. Robocraft çalıcı top olsun. Left CTRL'ye basınca mouse'u gösteriyor muymuş? Basılı tutunca. Hiçbir şey olmadı.
Hiç fark yok. Değişik. Robocraft hakkında benim öğrenmemi istediğiniz güzel şeyler var ise test robota nasıl basacağız ya? Garip. Öğrenmek istediğiniz yeni çıkan şeyler falan var ise onları ne yapabilirsiniz efendim? Atabilirsiniz yorum olarak. Ben de onları güzel bir şekilde size şey yaparım. Teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.